Mülkiyeti kanunun ilgili hükümleri gereğince sizin de yakma mecburiyetiniz doğuyor.
Ben yakıp da kendisi yakmıyorsa olmaz tabii.
Üst katımda açar açmaz onu bilemem yani. Bir de ev sahibiler yani bilemem.
Onlar tamamen her gün açsa mesela alt üst komşu, o tabii fayda ediyor.
Peki kombimiz hangi dönemlerde açık kalmak zorunda? Bunun için farklı şehirlere göre bir alt sınır belirleniyor ve bu sınır da genellikle 15 derece. Yani dışarıdaki hava sıcaklığı 15 derecenin altına düştüyse komşunuz üşümesin diye kombinin derecesini artırmanız gerekiyor.
Belki imkanı yoktur. Açmak için imkanı yoktur.
Yapmazlar. Ben bütün komşularım da bu konuda kefilim, yapmazlar.
Ama üst katımda oturanlar Amerika'ya yerleşti. Ev duruyor ama oturan yok.
İşte konuyla ilgili bir diğer önemli soru da bu. Yani şehir dışına çıktınız ya da yurt dışına gittiniz, eviniz, oturduğunuz yer boş. Peki böyle bir durumda komşunuz zarar görmesin diye yine de kombinizi açık bırakmak zorunda mısınız?
Hakimin takdir etmesi gereken bir husus, boş olan bir daireyi de bir ev sahibinin komşum daha az doğalgaz parası ödesin diye kendi cebinden bunu ödemesi de bu sefer onun da zararına yol açabilecek bir konu.
Kat mülkiyeti kanununa göre eğer bir kişi bu yüzden komşusuna dava açarsa fazladan ödemek zorunda